Herkese merhaba sevgili dostlarım. 30 Nisan Cuma İstanbul Veliefendi Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir program var. İkinci altılı ganyan tahminlerimizi paylaşacağız sizlerle. 4. koşu itibariyle saat 17.30'u gösterdiğinde toplam 60 safkan mücadele verecek ve bugün yine cazip gibi görünen bu ikinci altılı ganyanda kıyasaya birincilik mücadelesi geçeceğimiz Gazi koşuları öncesi provası dediğimiz Nadas ve Cihangir koşuları mevcut. Böylelikle ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. İkinci altılı ganyan dördüncü koşu itibariyle handikap 16 mücadeleyle başlayacak. 1900 metre çim pistte 13 Arap atı mücadele verecek ve burada 7 numaralı Ciğer Delen'le başlayacağım. Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu safkanımız son yarışını kumda Ayhan Kurşun'la kazanmıştı ki çim yarışlarını da beğendiğim bu safkan ilk şanslı safkanım. En yakın rakibi olarak formda aprantisiyle start alacak olan 5 numaralı Derdi Yok, 7 numaralı Ciğerdelen'in en yakın rakibi olacaktır. Bu ikilinin dışına ise ağır kilosuna rağmen Gökhan Kocakaya ile ihmale gelmeyecek olan 4 numaralı Tatavla diyeceğim ve 4. olarak 12 numaralı Fotogazı'ndan küçük bir sürpriz bekliyorum. Daniel Kaya idaresinde start alacak olan bu safkanımız ihmale gelmeyecektir ve son olarak koşunun bombasını yapmasını bekledim. Son yarışındaki ikinciliğini çok beğenmiştim çim pistte. 11 numaralı Cesur Mirza diyeceğim ve sıralamam 7, 5, 4, 12 ve 11 sıralamasını öneriyorum altılı ganyanlarımızın ilk ayağında ve günün 5. koşusu altılı ganyanlarımızın ikinci ayağı maiden bir yarış. 1500 metre sentetik pistte İngiliz atlarının mücadelesini izleyeceğiz ve artık koşuyu kazanmasını bekledim. Maiden'dan çıkacağını düşündüğüm Furkan Yüksel idaresinde 6 numaralı Kızıl Aslan günün bankosu sevgili dostlarım ve geçiyorum günün 6. koşusu ve beklenen Nadas koşusu kısa vade 9 dişlere mahsus 1600 metre çim pistte 10 İngiliz atı mücadele verecek. 2 numaralı Edge of Love'la 9 numaralı El Patek Eküri avantajı var. Burada ilk olarak 1 numaralı Black Phantom'la başlayacağım. İlk ikiden düşmeyen yarışlarıyla gündeme gelen Akın Sözen'le start alacak olan Mendip temsilcisi olan 1 numaralı Black Panther ilk şanslı safkanım. En yakın rakip olarak son koşusunu muazzam kazanmıştı. 72 handikapıyla göz dolduran Karamasa Ekürisi temsilcisi 6 numaralı Jacinda bugün için 1 numaralı Black Panther'ın en yakın rakibi olacaktır ve bu ikilinin dışına ise eküri avantajıyla Ahmet Çelik'le start alacak olan Aksoy Ekürisi temsilcisi 2 numaralı Edge of Love diyeceğim ve Nadas koşusu değerlendirmelerin 1 numaralı Black Panther, 6 numaralı Jacinda ve 2 numaralı Edge of Love diyorum ve geçiyorum günün 7. koşusu altılı ganyanlarımızın 4. ayağı. Bir diğer merakla beklediğim Cihangir koşusu kısa vade 8 1600 metre çim pistte 7 İngiliz atı mücadele verecek ve burada Adana'da 5'te 5 yapan Ahmet Çelik'le start alacak olan 1 numaralı Compiler bugün için ilk şanslı safkanım. 94 handikapıyla göz dolduruyor Akgün Ekürisi temsilcisi. Bugün için ilk şanslı safkanım koşuyu kazanması normal sonuç olacaktır. Lionheart temsilcisi, fakat ben kıyasaya birincilik mücadelesinde bugün için rakip arayışında Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan 7 numaralı Strong Legs Invincible Sun orijinli olmasıyla birlikte 1 numaralı Compiler'ın hata yapması halinde devreye girmesini beklediğim safkanlardan ve son olarak Halis Karataş idaresine start alacak olan 4 numaralı King Jackson bugün için bu iki rakibinin en yakın rakibi olacaktır ve sıralama ayrımsız olarak 1 numaralı Compiler, 7 numaralı Strong Legs ve 4 numaralı King Jackson Cihangir koşusunda geçmesini beklediğim sıralama ve geçiyorum günün 8. koşusu Atilla Midilli koşusunu seyredeceğiz. Kısa vade 8 1500 metre sentetik pistte 6 İngiliz atının mücadelesini izleyeceğiz ve bu denk grupta gerçekten ön plana 6 numaralı Zabun'u çıkarsam da ben bu koşuyu hepsi önerisinde bulacağım sevgili dostlarım. 5 numaralı Sherpa da bu tip mesafelere iyi koşuyor. 3 numara Katma Değer Işman Çizik'le start alacak. 2 numara Jack Sparrow Halis Karataş'la uyumlu. 1 numaralı Silver Cross sentetik pistte merakla beklediğim yarışıyla 4 numaralı Beyond Redemption Ayhan Kurşun'la start alacak. Bugün için bu koşuda hepsi sıralamasını önereceğim sevgili dostlarım. Her ne kadar 6 numaralı Zabun'u ön plana çıkarsam da hepsi sıralamasını öneriyorum ve geçiyorum günün son koşusu 9. koşusu bir diğer Maiden 1500 metre sentetik pistte sonuçlanacak. Burada ön plana çıkan ve sırıtan bir safkan var. O da Mertcan Çelik'le 5 numaralı Fujishan Kanako temsilcisi olan bu safkan sonuç yarışını ikincilikle tamamlamıştı. Koşuyu kazanması normal sonuç olacaktır. Fakat ben bugün için alternatif kuponlarda tek düşünülebilecek kapasitede olmuş olsa da 5 numaralı Fujisan'ın yanına rakip arayışında 8 numaralı Litecoin Gökhan Kocakaya ile ihmale gelmeyecektir. 9 numaralı New World Ahmet Çelik'le bir diğer ihmale gelmeyecek olan safkanım sürpriz şansı verdiğim 7 numaralı King Kova Işman Çizik'le start alacak. 3 numaralı Ertuğrul Han Saadettin Boyraz'la tabela içerisindeki yerini almayı düşünecektir ve son olarak 10 numaralı Samuray Ayhan Kurşun'la bir diğer merakla beklediğim Mendip orijinli olan bu safkan şablonumun 6. sırasında yer aldı ve ayrımsız sıralamam 5, 8, 9, 7, 3 ve 10 sıralamasını öneriyorum sevgili dostlarım. Bugünkü İstanbul değerlendirmelerim bu kadar sevgili dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.